Abi tepe tepe tepe. Salak aşağı düştü, dur. Bırak bırak. Benzinlik dolu diyecektim, oradan sıktı, gel bakalım. Şuradan geliyor bak daha.
Watch out!
Sen gel bana gel sen. Boş ver onları. Biz de atlarız. Nerede? Bak şimdi takla. Şaka. Yok yok ya, yapmayalım bu sefer. Onu 4 kişi olunca yapar. Rız. Var.
I got supplies.
Dipçik alırım onu ya. Attı. Düşüyor. Zaten sonra göremezsin istesen de. Bak burada Toros var.
Marked a vehicle.
Ama o spam değil, haberin olsun. Bu sefer bol bol geldik abi. Kaç tane var 556? İyi tamam, bitince söyle atarım ben. Bitmezse. Aynen ben de ya zaten araba ilk arabada zaten gelirken şey deniyorum ben hep artık. Kar. Takıl yani, yapmazsam onun içinde kalır. Ama işte abi tek yemezse. Yani böyle TikTok'ta görüyorum adam arabada giderken M24 atıyor, ölmüyor, atıyor. Bir sürü like alıyor. Ulan ben atmaya utanıyorum öyle şeyleri ya. Yani, aynen. Yani bir de o kadar like alıyor ya. Ulan biz en çok biz hak ediyoruz. Biz <laughs> nasıl satıyoruz? Neyse. Acaba bir gün mezarcı beni duysa böyle. Ona var ya öyle bir teklifte bulunurum ki. Derim gel ambar M24 vs. Sen yenersen diyeceğim. İste bir şey diyeceğim. Ama ben yenersem diyeceğim. Benim kanalım var diyeceğim, ona abone ol. <laughs> Hayale bak.
Yes. Abi nerede? Gördüm. Arkada o az durdu sanki, bak haberin olsun, sesi aldım. Bak haberin olsun. Buradan bir adam var sesi aldım sanki.
Marked a location.
Bunun diye böyle bir durdu sanki. Bunun bir dikkat ederim. Alan ödüm koptu manyak. Zaten köprüde <laughs> ölmemek ciddi ciddi titriyoruz şurada. Desen aa, bak şimdi. Şimdi oyuna nasıl bir sövelim biz? Yürü tepeye çıkalım bari. Anasını satayım. İşte bak hep böyle oluyor. Tam mutlu olduk diyoruz ama olmuyor. <laughs> Bunu şöyle. Diktim ben, gel. Ben gelene kadar ben bir tane daha dikerim. Hadi dik. Kay kenara. Hadi iki tane kaldı. Kay kenara. Bir tane daha koyalım, garanti olsun. Aa bu. Sen sağda mı duracaksın solda mı duracaksın, ona geçeceğim ben. İyi tamam. Sen bilirsin. Şeydi. <laughs> Çok açık ya. Tepe direkt görüyor orayı değil mi? Ondan sen sola geç.
Hmm. Ya şeyle alakalı, hızla alakalı biraz ya. FPS de var ya. 45 FPS oynuyorum ben. Sen kaç FPS oynuyorsun? 45 45 5 FPS oynasam adam vuramam ben. Hmm. Ben de 45. Abi tepe tepe tepe. Salak aşağı düştü, dur. Bırak bırak. Benzinlik dolu diyecektim, oradan sıktı, gel bakalım.
Orada adam.
Şuradan geliyor bak daha.
Watch out!
Sen gel bana gelsen. Boş ver onları. Biz de atlarız reis, sıkıntı yok. Ne yaptın sen? Haydi bakalım, öldürdün bizi. Tam tepende ona göre. Atladı atladı. Yo atlamadı. Atladı atladı atladı. Ben her türlü öldüm ya. Geliyor sana göre. Sana doğru geliyorum. <laughs> Reis bitiriyorsun bizi. Boş. Atlayacağım ben, atlayacağım. Gel sen. Atlayacağım ben, gel. Aa, öyle bir atlamam lazım ki ağzına sıçayım. Gel. Gel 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 gel. Koy duvara koy. Gel koy. Görüyor musun? Sıfır can gitti. Nasıl zekiyim ben? Ne yaptım biliyor musun? Oradan şuradan kaydım. Buradan kaydım. İn bak sen, in bak. Bu mu dolu abi? No 1 mazi. Yo tek yedi. Tek yedi abi. Ben onun beynini aldım böyle. Abi airdrop'u da arkaya attı. Biz ne yapalım ya? Tekrar şu arkadan tepeye mi çıksak? Bak red zone. Oo tam da ortasındayız ha. Biz bence tepeye çıkalım abi. Ya sen atladın öyle bir düştün ki baktım 2 saat düşmüyorsun dedim öldü, tamam mı? <laughs> Bitti bizim için oyun buraya kadardı. Hı. E gel al beni o zaman. Oo kastı.
Araba geldi.
Nerede?
Geldi.
Tık.
Bak. M4 AK 8X filan filan. Ha, lazer aldı var. Ne yapıyoruz? Gidelim ya, hiç fark etmez. Boom. <laughs> Yürü yürü. Astır. Abi biz bok yedik ya. Scope açmadan şuraya baksana bir.
Marked a location.
No. Sen scope açmadan dediğim yere bak. Al buraya.
Marked a location.
<laughs> Ağzına sıçayım ya. Ya bize loot versin, biz alırız her türlü ya. Ne olursa olsun alıyoruz yani. Abi köprüden aşağı atlamayalım yeter. Köprüden aşağı atlamayalım yeter. Köprüden aşağı atlayınca ben ne yapacağımı bilmiyorum. Reis orada. Gel gel yanıma gel. Öyle. Bindi Uaz'a. Tamam tamam, drop'a gidiyor gel. Dur dur şimdi. Allah. Abi ben öndeyim zaten, ben o arabaların orada bekliyorum ki. Ne? O adam yani şu an bize göre sağlı gitti o. Görmedim ona göre. Tepede tam.
Marked a location.
Ya yatmıştır ya. Sakın durma bak. Sağda. Dön dön dön. Vurdum, headshotlar body'ler attım ya. Gonca. Ben mi alayım? Aldım. Benim AVM'me göz dikmiş ya. <laughs> Gel artık. Artık aynen ben de onu diyecektim. Bir tutalım artık şu köprüyü.
Of. Çok güzeldi. Köprüye bak anasını. Ama hiçbir köprü bizim burada tuttuğumuz köprüye benzemez, hatırlıyor musun? Ne timler gelmişti. Arkalandık. Önden adamlar geldi ama ölmedik, direndik. Drop attı ha gene. Öldürdüğümüz Gonca'nın yanında.
Marked an airdrop.
İşte şu an herkes kastına bir takıldı. Aynen. İşte şu an gelebilirsiniz arkadaşlar. AVM'm var. Size tek atacağıma inanıyorum. Kafaya giderse öldürürüz. Ya bu modda şimdi şoföre odaklansan bile adamlar ortada kalıyor ya. Direkt buz koyuyorlar, kurtuluyorlar. Direkt buz koyuyorlar, kurtuluyorlar. Ya ben bitirme direkt ben bayıltayım, bitirmeye oynuyorum zaten. Yani orada yerde baygın görüyorum, ben direkt onu bitirmeye oynarım. Ha. Ben de sağa sola bakıyorum arada oraya. Bak ya. Bak adam iyice dikkat çekelim böyle. Alanmış.
Bak kılıcı çıktım ama.
Oha, alana baksana. Abi yürü yürü ya. Gel tepeden gidelim mi? <laughs> Zaten hepsi yapılı duruyordu. Şimdi benim buraya bir tane buz koyman veya senin Az. Aa, içinden geçiyoruz ya. Aa, içinden geçiliyor buz. Gel. Koyacağız. Bak kırılmıyor da. Ben koydum. Kır. Kır yanlardan ya. Ne olacak? Bir tane daha koydum ben. Koy sen. Aha sana takıldım kaldım hayatta. Bekle, süre var daha. Tamam. Ya.
Nasıl bir galaksi? Yapıştır, sağa mı gideceğim sola mı gideceğim? <laughs> Sakın gözle sağa sola bakma bak he. O zaman düz gitsem bile bende bir de jiroskop açık ya, net düşüyorum ben. Ah. Abo düşeceğim zannettim. Akrobasik hareketler. O tepe dolu büyük ihtimalle. Sağda bir araba gibi bir şey görmüştüm ben ama dikkat et bak. Kastı. Eyle. Oo sol dolu sıkıyorum abi direkt. Oğlum.
Watch out! Watch out!
Body yedi. Geliyorum hemen arkandan, haberin olsun. Yapma. Salim abi ben sağdan geliyorum. <laughs> Burası bak. Bir baydığımız anda üstlerine direkt çullanmamız lazım, haberin olsun. Alanla gelecek. Yakında biri var taşlarda, haberin olsun. Gördün mü bilmiyorum. Nerede tam? Bir de yanımızdaki taşta var. 7 bir AVM de. Taşta da var değil mi? Abi nasıl ya? Abi bizim garanti alana gitmemiz lazım. Koy garlant. Abi soldalar, ben sola bakıyorum. Bizim net alana girmemiz lazım yoksa olmayacak.
Allah'ın kolsuzları kaç kişi sıkıyorsunuz? Astır düştüm büyük. Kendimi kurtardım şekle bak. Bekle. Bekle canım yok bekle. Hiçbir türlü gitme bomba. Tepeden geliyor. Tamam. Bastım canım. Aşağı düş. Sağ var bak ona göre. Aşağıda aşağıda yürü aşağıdan. Pezevenk ne zorluklar çıkardı bize. Ben gidiyorum Allah Allah. Taş bizim hayatımızı kurtaracak.
Watch out! Watch out!
Geçtim geçtim tamam baydım. Ben bitirmeyi oynuyordum direkt olmadı. Astır işte bu ölüm sebebimiz olabilir. Tamam. Tamam. Çabuk gel çabuk. Bakıyorum ama yok. O DP'li zaten kolsuz. Ben taşa geçtim. Ben sağa geçeceğim direkt. İşte sola bomba atmasın. Şimdilik boş ver bak. Ben şimdi birazdan bak göstereceğim gösteriyorlar ya. Baydım sağdakini. Soldaki buzlu var ona göre. Yürü o zaman yürü yürü yürü. Yürü. Yine soldan gidiyorum. Tamam gel gel tepe var tepe. Yukarı çıkıyorum ben. Tamam bas sen bas bas. Sen bas sen bana bakma ben yatacağım burada bekleyeceğim adamları. Aa geçiyorlarmış bunlar dur dur. Tamam onlar öldü. Önümüz var. Alana gir. Son. Last one. Burada bir yerde yatıyordur o da ya. Ya şu kayada.
Marked a location.
Ya da bu.
Marked a location.
Sağlam mı?
Şimdi bak ben sağa koyacağım, sen sola koy, tamam mı? Sen de git sola hazır. Bir bombaya git şey. Bak biliyorsun DP'leri nasıl oynadığını. Asena. Eline koluna. He? <laughs> Oh. Abi şuradaki bak drop var şurada.
Marked a location.
Ona gidelim bak, drop var orada. Söndü. Yürü gidelim ona. Bekle, gel gel buraya. Gel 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 gel. Gel gel, 4 tane bombam var. Bam. Bak şimdi bak bak.
Marked a location.
Hop. Of. Bak şimdi bak, sadece kuma bak. Tam bombayı bak <laughs> olaya bak. AVM'yi sıktığım anda bomba patladı. 46 verdi sana. 4 leş.